Arkadaşlar merhaba. Analitik Geometri Soru Çözümü serisine 10. bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. K 2,10 noktasından geçen ve eksenleri eşit parçalara ayıran doğrunun eksenlerle oluşturduğu üçgenin alanı kaç birim kare olabilir diye sormuş. Şimdi bu K 2,10 noktasını koordinat düzleminde gösterelim. Şu şekilde eksenleri çiziyorum. K 2,10 noktasından geçen demiş. Şurası 2, şurası da 10 noktası olmuş olsun. Burası 2 noktası, burası 10 noktası, bu da K noktası olduğunu söylemiş. Şimdi K noktasından geçen ve eksenleri eşit parçaya bölen doğrular diyorsa bu iki farklı şekilde olabilir. Bir tanesi şu şekilde. Bakın eksenleri bu şekilde eşit parçalara bölecekse bu doğru bu şekilde geçebilir. Yani şu eksenleri ayırdığı parçalar eşit olduğunu söylüyor. Dolayısıyla buralar 45 45 90 üçgeni olacak şekilde ayırmış olur. Bu birinci durum. İkinci durumda da onu da başka bir renkle gösterelim. O da şu şekilde olabilir. Gördüğünüz gibi birinci bölgeyi 45 45 90 diye bölebilir. O da gördüğünüz gibi bu şekilde gerçekleşebilir. Burası y ekseni, şurası da x ekseni olsun. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? İki durumu da alanı hesaplayacağız. Ondan sonra zaten hangisi oluyorsa cevap onu işaretleyeceğiz. Şimdi bir kere dikkat ederseniz şuranın 2 olduğunu sorudan biliyoruz. Aynı şekilde K'nın ordinatı 10 olduğu için bakın burası 10'dur. Burada oluşan 45 45 90 üçgenine bakarsanız burası 10 ise burası 10 olmalı. O yüzden şu parçaya gördüğünüz gibi 8 kaldı. O yüzden burası da 8'dir. O yüzden birinci durumdaki alana ben buraya A dersem A dediğimiz alan dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani 8 çarpı 8 bölü 2'den gördüğünüz gibi 32 birim kare gelmiş oluyor. O yüzden cevabımız A şıkkı gelmiş oldu. İkinci durumu da gösterelim. Onu nasıl bulacağız? Eğer bu olmasaydı. İkinci durumda da şöyle bakın. Şurası eksenler oluşturduğu üçgen gördüğünüz gibi burası olmuş oluyor. Dikkat ederseniz burada da 45 45 90 üçgen oluşacağına göre burası 10 ise burası 10'dur. Burası 12 ise burası da 12 olmalı. O yüzden şu kısma gördüğünüz gibi yine 2 kalmış oluyor. Sonra 12 çarpı 12 bölü 2'den orada da alan 72 birim kare olmuş olurdu. O yüzden cevabımız ya 32 ya 72. Ama bu soruda cevap A seçeneği gelmiş oldu. Devam edelim. 47. soru. Bir bilgisayar programının yazılımında yapılan bir hatadan dolayı analitik düzlemde tanımlanan tüm geometrik şekillerin sadece birinci bölgede kalan kısımları görülmektedir. Aşağıda analitik düzlemde bir kenarı orijin noktasından geçen karenin birinci bölgedeki kısmının görünümü verilmiştir. Karenin görünen kısmında A noktasının koordinatı 1,7 olduğuna göre EF uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Şimdi dikkat ederseniz karenin orijinden geçtiğini söylüyor. O yüzden ben bu kareyi tamamlayacağım bu şekilde. Orijinden geçecek şekilde. Bakın şöyle gelir.
Buradan böyle dik gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde burası da böyle bir kare oluşturacağız burada. ABCD karesi diyelim bunu örneğin. AB buraya da C diyelim, buraya da D diyelim. Şimdi ABCD karesini bu şekilde çizdikten sonra zaten dikkat ederseniz şuraya da 45 derece vermiş. Ters açılardan bakın şuradaki açı da 45 derece oluyor. Burası dik olduğuna göre bakın burası da 45 derece olur. Burası dik olduğuna göre burası da 45 derece olur. Yani şu gösterdiğimiz açıların her biri 45'er derece gelmiş oluyor. O yüzden burada oluşan dik üçgenler 45 45 90 üçgeni olmuş oldu. Şimdi bunu yazdıktan sonra 1,7'yi kullanmak için buradaki A noktasından Y eksenine bir tane dik indiriyorum. Buradan dik indirdiğiniz zaman bakın burada da 45 45 90 üçgen oluşacak ters açılardan. Burası 1 olduğuna göre bakın burası 1 ise burası da 1'dir. 45 45 90'dan dolayı 1 1 ise şu hipotenüsümüz yani AE uzunluğumuz gördüğünüz gibi kök 2 olmuş oluyor. Şimdi buradan olaya devam edersek dikkat ederseniz burada A'nın ordinatının 7 olduğunu söylemiş. A'nın ordinatı toplamda 7 olması için şuradaki OE kısmına yani şu gördüğünüz kısma gördüğünüz gibi 6 kalıyor. Buradaki dik üçgene baktığınız zaman bu da 45 45 90 üçgen olduğu için hipotenüs 6 ise dik kenarlar gördüğünüz gibi 3 kök 2'ye 3 kök 2 olmuş olur. Daha sonra karenin kenarı toplamda gördüğünüz gibi 4 kök 2 oldu. 3 kök 2 ile kök 2'nin toplamı. Burası da 4 kök 2 olması için gördüğünüz gibi şu kısma da kök 2 kalmış oluyor. Burası da kök 2. Kök 2 kök 2 kök 2'nin kök 2 katı da burası. Yine buradaki 45 45 90 üçgenine göre şurası 2 olmuş oluyor. Bize sorulan EF uzunluğunu bulmak için buradaki gösterdiğim EOF dik üçgenine göre kenarlardan biri 2, diğeri de gördüğünüz gibi 6 olduğu için Pisagor'dan ya da 2 6 1'e 3 oranı olduğu için yani 3 katı olduğu için hipotenüs küçük olan kenarın kök 10 katı olur. Buradan cevabımız 2 kök 10 gelmiş oldu. Cevabımız da C seçeneği gelir. Devam edelim. 48. soru dik koordinat düzleminde ABCD dikdörtgeni 5 karesel bölgeye ayrılmıştır. D doğrusu gördüğünüz gibi y eşittir 5x bölü 4 doğrusu. ABCD dikdörtgenin alanı 30 birim kare olduğuna göre E noktasının apsisi kaçtır diye sormuş. Şimdi dikkat ederseniz burada kareyi 3 tane parçaya burada bölmüş. 2 tane parçaya da burada bölmüş. 2 ile 3'ü eşitlemem gerekiyor. Toplam uzunlukları eşit olduğu için. O zaman ben bunların her bir parçasına gördüğünüz gibi 2K diyebilirim. Buradaki her bir parçaya 2K dersem buradaki büyük karenin bir kenarı da gördüğünüz gibi 3K olması gerekiyor. Toplamda burası 6K olduğu için burası 6K. O yüzden büyük karenin bir kenarı 3K. Büyük karenin kenarı 3K olduğu için bakın buralar 3K, burası yine 2K. Aynı şekilde buralarda gördüğünüz gibi her yer bu şekilde 2K olmuş oluyor. Buralarda 3K.
Şimdi bunu yazdıktan sonra bize verilen doğrunun eğimine bakarsanız 5 bölü 4'tür. Oradaki doğrunun eğimi de şu açının tanjantıdır. Gördüğünüz gibi buradaki dik üçgene göre karşısı 5K ise komşusu 4K olmalı. Eğim 5 bölü 4 olduğu için şu kısım 4K olmuş oluyor. Bunları da bu şekilde yazmış olduk. Şimdi bundan sonra burada oluşan dikdörtgenin alanını bize vermiş. Dikdörtgenin alanı uzun kenarı 6K, kısa kenarı da gördüğünüz gibi 5K olduğuna göre 6K ile 5K'nın çarpımıdır. Yani 6K çarpı 5K eşittir 30 birim kareden. 30K kare eşittir 30'dan K kare eşittir 1. K buradan gördüğünüz gibi 1 gelmiş oluyor. Bundan sonra K'yı 1 bulduktan sonra soruda bize E noktasının apsisini soruyor. E noktasının apsisi gördüğünüz gibi şu mesafe gördüğünüz gibi 4K. Burası da 4K olduğu için toplam 8K olur. Yani buradan böyle dikindirirseniz şurası da 4K olacak. Toplamda burası gördüğünüz gibi 8K olacak. O yüzden E noktasının apsisi 8K olduğu için o da gördüğünüz gibi 8'e eşit olmuş olur. K eşittir 1 olduğu için 8K'da 8 olur. Cevabımız B seçeneği gelir. Devam edelim. 49. soru. Yukarıda verilen birinci şekli aşağıdaki dönüşümlerden hangisi uygulanırsa ikinci şekil elde edilir diye soruyor. Şimdi bu tarz sorularda dönüşümleri incelerken herhangi bir noktaya bakmanız yeterli. Zaten ondan sonra şekli kendiniz oluşturabilirsiniz. İsterseniz bu nokta, isterseniz bu köşeden başlayalım. Hiç fark etmez. Şimdi ne demiş A şıkkında? Şu köşeye göre bakacağım ben. Şu köşe, pardon birinci şekilden başlayacağız. Şu köşeyi dönüşümleri yaptıktan sonra buraya getirebilirsek, bakın aynı köşe burada budur. Dik hale gelirse, böyle dönerse. O yüzden o hale gelirse A şıkkı olur. Bakalım A şıkkında diyor ki orijin etrafında 180 derece dönerse. 180 derece dönerse şu noktayı almıştık. Bakın şöyle gelir 3 birim. Burası da 3, 1'e 3 gelecek. Buraya gelir. Daha sonra 2 birim yukarı daha ötelersem daha da yukarı çıkar. O yüzden bu olmayacağı belli. Daha da fazla yukarı gittiği için olmadı. B şıkkında orijin etrafında 180 derece döndürüp bir birim sola demiş. Bakın bunu orijin etrafında döndürürsem yine çapraz bir şekilde buraya gelir. 180 derece döndürmüş oldum bakın. Buraya geldi. Daha sonra buradan bunu bir birim sola ötelersem buraya gelir. Ama biz buraya gelmesini istiyorduk bakın. Bu köşe buraya gelmeliydi. O yüzden bu da yanlış oldu. C şıkkına bakarsanız orijin etrafında saat yönünde 90 derece demiş. Saat yönü bu yön olduğu için 90 derece döndürelim. Şu köşeyi yapacağım. Bu köşe biraz daha rahat olacak. Bu köşenin buraya gelmesini istiyorum işlemlerden sonra. Şimdi ben bunu orijine birleştirdim. 90 derece döneceğine göre bakın buranın dik olması için şu şekli oluşturması lazım. Çünkü bakın burada 1'e 2 oranı varsa burada da 1'e 2 oranı olmalı. Bu hali sağlıyorsa şurası 90 derece olur. Yani 90 derece döndürünce buraya geldi. Daha sonra o noktadan da 4 birim sağa ötelersem bakın sayın buradan itibaren 1, 2, 3, 4 gördüğünüz gibi şuraya ulaşmış oldu. Yani işlemleri sildiğiniz zaman bakın şu uç noktayı ben ne yaptım? Buraya taşımış oldum. Gerçekten de öyle olur. Devamını da çizerseniz tüm noktaları bu şekli oluşturmuş olursunuz. Yani bu şekli oluşturacağınıza göre son durumda o yüzden cevabımız gördüğünüz gibi C seçeneği gelmiş olur. Diğerlerini de incelerseniz zaten olmayacağı görülür. Bu şekilde cevabımız C seçeneği geldi. Devam edelim. 50. ve bölümün son sorusu. Eylül öğretmen geometri dersinde öğrencilerinden analitik düzlemde bir çizim yapmalarını istiyor. Şimdi çizerek devam edelim. Daha rahat çizebilmek için bu soruyu biraz yana kaydıracağım şu şekilde. Şimdi devam edelim buradan itibaren. Bir koordinat düzlemi çizin diyor. Önce X, O, Y düzlemini bir çizelim. Şu şekilde. Eksenlerimizi şöyle çizdiğimizi düşünelim. Şurası x ekseni, şurası y ekseni, şurası da o orijin. Daha sonra A 4'e 0 ve B 4'e 0 noktalarını işaretleyin diyor. O da nedir? Birinci bölgede iki noktadır. Daha sonra AB doğru parçasını oluştur demiş. AB doğru parçasını şöyle oluşturuyorum. A noktası 4'e 0 dediği için o buraya denk gelmiş olsun. B noktası da burası oluyor. Buraları gördüğünüz gibi 4'e 4 olduğunu söylemiş olduk. Onu da şöyle üzerine yazacağım. Şurası 4 noktası. Buranın da 4 noktası olduğunu söylemiş. Daha sonra AB doğru parçasını çizdikten sonra orijin ağırlık merkezi olacak şekilde bir ABC üçgeni çizin diyor. Bakın orijin ABC üçgeninin ağırlık merkezi olacak şekilde olacaksa bu şekilde olabilir. Bunu çizdikten sonra eğer bu O noktası ABC'nin ağırlık merkezi oluyorsa bakın bu AO doğrusu burasının kenar ortayı olur. Burayı ortadan böler. Aynı şekilde burayı da kenar ortaya olur. Bir kere bu üçgen ikizkenar mı onu anlayalım. Şimdi O noktası ağırlık merkezi olduğuna göre bir kere buranın 4 olduğunu biliyorsak ağırlık merkezine 1'e 2 oranı olacağı için bakın burası 2 olur. Aynı şekilde bu uzunluğumuz da 4 olduğuna göre burası 4 ağırlık merkezinden dolayı burası da 2 olur. Şimdi Pisagor yaptığınızda ya da şu dik üçgenlere baktığınızda 2 4 ise bakın burası 2 kök 5 olur. Hatta şu şekilde tek tek yazalım. Bakın burası 2 kök 5 oldu. Aynı şekilde burası da 2 kök 5 oldu. Şu üçgene bakarsanız 2 4 ise hipotenüs gördüğünüz gibi yine 2 kök 5. Şurası da aynı şekilde 2 kök 5 oluyor. Gördüğünüz gibi BC ile AC eşit olduğu için bu üçgen bir kere ikizkenar oldu. Çünkü birinci öncülde ne demiş? ABC ikizkenardır diyor. Bu doğru. İkinci öncüle bakacağız. İkinci öncülde COB açısı 135 derece diyor. Şimdi C noktasından orijinden geçecek şekilde çizgiyi çizersem orijin ağırlık merkezi olduğu için bu da buraya ortadan böler. Aynı şekilde ABO üçgeni 45 45 90 üçgen olacağına göre burası da aynı şekilde burası da eşit olacağına göre muhteşem üçlü oluştu gördüğünüz gibi. Bu buraya dik gelmek zorunda. İkizkenar üçgende kenar ortaydan geçen doğru zaten hem açıortaydır hem kenar ortay hem de diktir. Dolayısıyla şuraya da h dediğimde gördüğünüz gibi buralarda 45 45 90 üçgen oluştu. Bu 45 derece ise burası ters açılardan gördüğünüz gibi şurası da 45 derece olmuş oldu. Bu sayede biz amacımıza ulaştık. Gördüğünüz gibi COB açısı toplamda 90 artı 45'ten 135 derece gelmiş olur. O yüzden ikinci öncül de doğru. Şimdi C noktasının koordinatları eksi 4'e eksi 4 olduğunu söylemiş. Onu da görmek için şurada y eksenine pardon x eksenine burada bir tane dik indireceğim.
Şu şekilde bakın. C noktasından buraya bir tane dik indirdiğinizde zaten olay çıkacak. Şimdi dikkat ederseniz burada buraya da mesela K noktası dediğimde COK üçgeni 45-45-90 üçgeni ve aynı şekilde bak şunun şurada bir kelebek benzerliği var. Kelebek benzerliğine göre bakın burası 2 ise burası da 2 olur. Eşit olduğu için şu uzunluk şuna eşitse kenar ortaydan dolayı burası 4 ise burası da 4 olur. Burası da zaten 2 kök 5 idi. Dolayısıyla koordinatlar bakın 4'e 4. Yani 3. bölgede olduğu için C noktası eksi 4'e eksi 4 olmuş olur. O yüzden 3. öncülümüz de doğru gelmiş oldu. O yüzden cevabımız E seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.